Küçük birikimler, gayrimenkul sertifikası modeli ve halka arz, kısacası yeni nesil ev sahibi olma imkanı. Proje, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Emlak Konut tarafından geliştirildi. S P K onaylı. Gayrimenkul sertifikası halka arz olacak. dört sekiz Ağustos tarihleri arasında Borsa İstanbul'da yatırımcılarla buluşacak. Sertifikanın halka arz fiyatı değerlendirme fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirimle yedi virgül elli dokuz T L olarak belirlendi. Bu model küçük birikimlerle Damla Kent projesinden ev sahibi olma fırsatı sunacak. Proje İstanbul Başakşehir'de hayata geçirilecek. Peki asıl soru şu, gayrimenkul sertifikası nasıl alınır? Altı adımlı basit bir çizelgesi var. Yatırım hesabı açılıyor, borsaya uyumlu hale getiriliyor, belirtilen işlem kodu D M L K T ile onay butonuna basılıyor. Projenin getirdiği ana avantajlar konut edinme, nakit kazanma ve alım-satım hakları. Peşinat, taksit ve faizin de yer almadığı projenin ilk etabında bin beş yüz kırk, ikinci etabında altı yüz yetmiş dört konutun halka arz edilmesi planlanıyor. Detaylar emlak konut nokta com nokta tr'de.